Alo Erdal abicim. Biliyorum abi biliyorum geciktik. Ama ben de zarardayım abi. Fifty fifty. Abicim biliyorum telafisi yok ama bir saat sonra mallar elinde. Abicim gözünü seveyim. Olur mu bu saatten sonra iptal edilir mi? Alo Erdal abi. Lan anlaşmayı iptal ettiler.
Sinyal tamamen kesildi Korhan Bey.
Ulan. Ulan başlatma sinyalinden. Git o kadını bana bul. Hangi deliğin altına girdiyse bul ulan yürü. Yürü.
Bu teklifi kabul etmeyeceksin herhalde değil mi? Abi, oğlum ben sana inanamıyorum şu an gerçekten. Ben seni tanıyamıyorum ya. Sen ne yaptığının farkında mısın? Bu kız senin çalışanın, bir duyulursa ne olur düşündün mü hiç?
Berk, başka çarem yok.
Var abicim var. Bu dünyada yedi buçuk milyar insan var ya. Elbet birinin karaciğeri uyacak.
Benim zamanım yok ama.
Ya tamam. Diyelim ki testler olumlu çıktı. Kız da ikna oldu organını vermeye. Eyvallah. Sen hayatında hiç etik kurul diye bir şey duydun mu? Ha? Etik kurul. Ya bu kız senin çalışanın emrine tabi. Sen organı para karşılığında satın almadığına nasıl inandıracaksın insanları?
Bilmiyorum Berk. Bilmiyorum. Onu da sonra düşüneceğim. Tamam mı? Hem farkındaysan ben daha teklifi kabul etmedim. Bir dur bakalım. Bir anlayalım derdi neymiş. Bir insan para karşılığı niye organını vermek istesin ki? Kız kesin bir iş çeviriyor.
Ama ben hiç ikna olamıyorum. İçim hiç rahat değil abi, hiç.
Ben konuşacağım. Neden? Neden anneme karaciğerini vermek istediğini söyledin?
Paraya ihtiyacım var çünkü.
Paraya ihtiyacım var çünkü. Ve bunun için bir organını vermeye razısın yani. Öyle mi? Peki bunun bir suç olduğunu farkında mısın?
Farkındayım.
Ama yine de buna rağmen hapse girmeye de razısın yani. Öyle mi? Ne için ya? Ne için? Ya, ya da kim için diye mi sormam lazım bilmiyorum.
Bakın Alp Bey, benim başka çarem yok. Anlıyor musunuz?
İnsan niye böyle bir riske girer ya?
Borcum var. Ödeyemeyeceğim kadar çok. Oldu mu? Teklifimi kabul ediyor musunuz?
Hayır şimdi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce arabamın önüne atladım. Doğru mu? Zararını karşılamak için sana bir para verdim. Sonra geldin karşıma o parayı istemiyorum dedin. Bana geri verdin. Şimdi geçtin karşıma boğazıma kadar borca battım diyorsun. Bütün bunların bir oyun olmadığı ne malum ya? Nasıl güveneceğim ben sana?
Çünkü başka şansınız yok. Benim gibi. Kaldı ki ben de size güvenmiyorum. İnanın, başka çarem olsaydı eğer asla bunu yapmazdım.
Kan grubun ne?
Anlamadım.
Donör olabilmen için kanının uyumlu olması lazım. Kan grubun ne?
A pozitif.
A pozitif.